Ne diyorsun ya?
Topla eşyalarını hadi Sanem. Eşyalarını toplamaya gelmiştin ya. Eşyalarını toplasana. Neden eşyalarını toplamıyorsun? Eşyalarını hemen topla. Hadi topla, topla. Niye bakıyorsun?
İnsanı var ya çok zorluyorsun. Benim birkaç eşyam Can Bey'in odasında kalmış da. Onları alayım çıkayım.
İşinize bakın!
Can Bey. Kolay gelsin Can Bey. Ben birkaç eşyamı unutmuşum sanırım. Aklınızı almaya gel... Eşyalarımı almaya geldim de. Helal. Helal.
Tükürüm genzime kaçtı. Konsantre olamadım ben, ne dedim?
Eşyalarım burada olabilir mi acaba diye.
Olabilirsin, neden olamayasın? Olabilir yani. Koku?
Ah, ben çok parfüm sıktım sanırım. Rahatsız olduysanız eğer ben pencereyi açayım.
Sakın. Hayır. Soğuk. Kaçmasın, açmasın, açma, kalsın.
Rahatsız olmayın diye söylüyorum aslında.
Olmuyorum. Niye biliyor musun? Çünkü hafiften böyle inceden, ufaktan nezle de gibiyim.
Hı hı.
<clears throat> Öksürdüm falan, oradan da anlamışsındır. Biraz burnum tıkalı. Alıyorum kokuyu ama böyle çok buram almıyorum yani.
Şansa bak.
Kafi miktarda alıyorum.
Mikrop çok. Kırılıyor ortalık. Belki virüs falan kapmışsınızdır. Mikroptan dolayı. İyi. Ben o zaman eşyalarıma bakayım.
Şeyler mi? Dosya mı?
Aa, evet. Çok pardon.
Yani şey olmuş ya biraz. Şey olmuşsun yani.
Mesela?
Doğru kelimeyi de bulmaya çalışıyorum şimdi. Yani iddialı orası kesin, Allah nazarlardan saklasın zaten. Evet değişik sanırım doğru kelime.
Nasıl değişik?
Değişik olmuşsun yani.
Değişik olmuş.
Hı-hı.
Sen de öyle. Hı? Topuzun ilk güne dönmüş.
Ha evet. Daha çok yakıştırıyorlar. Nasıl?
Evet evet iyi. Yani takılar falan. Yine yıldızlar. Galaksi kurmuşsun tekrar. Güzel, hoş.
Kemer detayım var.
Evet, hoş, çok beğendim. Şimdi şeyi merak ediyorum. Albatros dövmen mesela. Albatros acaba yerinde mi yoksa kaçıp gitti mi?
Kaçsa da o döner. Eğitimli ya, eğitimli bir kuş. Uslu döner.
Dönmez, dönmez o.
Takılar falan rahatsız etmiyor herhalde. Güzel. Seni düşündüğüm için. Sonuçta çocuk değilsin. Ama yine de rahatsız etmesin diye söylüyorum.
Ben aynıyım ya, bildiğin gibi işte ben her zamanki ben yani de. Sen bir acayip yani bak hava kapalı, sulu sulu kar yağıyor, lapaya dönüşebilir her an yüksek ihtimal. Yani mevsime çok uygun gelmedi kıyafetin. Biraz açık yani şey.
Ben
Üşütebilirsin yani, üşürsün gibi geliyor bundan.
anladım. Yani şey arkadaş olarak ben uyarıda bulundum zaten.
Çok sağ ol arkadaşım. Bulabildin mi aradığın şeyi?
Dosyalarımı buldum, kendi işlerimi buldum da kalpli kalemimi arıyorum. Hah! Evet. Kalpli kalemim. Kalpli kalemimi buldum burada.
Hı hı. Tamam.
Kalem bile kalpli yani kalp var kalemde.
Benimki kırıldı.
Ben vereyim kalbimi. Kalemimi vereyim.
Lazım olmaz diye düşünüyorum bu saatten sonra artık.
Olmaz diyorsunuz.
Hı hı.
Görüşürüz o zaman. En azından kısa bir süre için.
Dosya sanki kaldı.
Dosya, dosya evet. Dosya kaldı orada, evet. Dosyayı alayım. Çünkü bunlar benim son çalışmalarım. Alayım. Yine de dövmeyi kontrol edin derim ben. Ay, zehir gibi yakışıklı. Aa, bulanık görüyorum.
İnsafsız ne yapmış öyle ya? Kum saati gibi. Ya özür diliyorum geciktim. Köprüde intihar vardı da neyse ki sevgilisi geldi, ikna edildi yani.
<laughs> Yok hiç geç kalmadım. Hoş geldin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hazır ola sokmuşsun.
Polen mutfakta. Önce
Beni de hazır ola sokacaksın anladığım kadarıyla.
kesinlikle.
Hadi bakalım yap şovunu.
Yok artık.
Yok artık ya.
Ay şu mutfağın güzelliğine bakın.
Aa, merhaba. Selam Can.
Merhaba iyi it.
Hiç siz hayırdır burada?
Tesadüfün böylesi.
<laughs> Gerçekten büyük tesadüf yani. Sen hiç bahsetmemiştin bana böyle bir şeyden.
Sen de bana hiçbir şey söylemedin.
Belli ki konuşmuyorsunuz, aranızda iletişim yok yani.
Of.
Neyse biz aynı amaçlar için gelmişiz belli ki.
Hı. O zaman önlük.
Heh.
Yiğit, kırmızı takımdasın.
Ha, sağ ol Sanemciğim.
Güzel. Demek ki mutfak dediğimiz alem sırlar alemi. Hı?
Ne yapalım?
Merhaba, hoş geldiniz.
Ah İsmet Şef.
Siz burada çalışabilirsiniz.
Bu ocaktır.
Tanıştırayım.
Merhaba ocak.
Malzemeleri alalım, başlayalım. Malzemeler tezgahın altında.
Hemen, hemen.
Sanem aşağıdan dedim.
Altından.
Renkli bir pilav yapmak istiyorum.
Aşağıda.
Renkli bir pilav yapmak istiyorum.
Aşağıda.
Anlaşılan çok sabit fikirlisiniz.
Teşekkür.
Al bakalım aşağıda.
Al bakayım şu salatadan.
Ah hoca bakıyor, hoca geliyor.
Cancığım ne yapıyorsun? İyi misin yavaş?
Ben yaptığım işler ses getirsin istiyorum. O yüzden.
Bu arada ben bu tarifi sana evde yapmıştım. Muazzam olmuştu. Hatırladın.
Canım ben resitlemişim her şeyi ya.
Unutuyor Polencim. Her şeyi unutuyor. Neleri unuttu bir bilsen.
Evet arkadaşlar, şeflik yolunda yemeğin lezzeti kadar pişirmesi de çok önemlidir. Mutfakta çalışırken en önemli detaylardan biri temiz ve titiz çalışmaktır, düzenli çalışmaktır. Ekip olarak da çalışabilirsiniz, tek tek olarak da çalışabilirsiniz. Ama unutmamamız gereken şey partnerinizle uyum içinde çalışmalısınız.
İşte sanırım ben şu an en şanslı kişiyim burada şefim.
Hı hı. Aynen, aynen. Biz de zamanında çok şanslıydık. Çok güzel bir ekiptik. Öyle iş bölümü falan yapıyorduk ama yetmiyor demek ki. Yetmiyor.
Şimdi hocam, şefim, iş bölümü dediniz. O kelimeyi vurguladınız özellikle. Yani iş bölümünden ziyade, bu benim nacizane fikrim tabii ki. Böyle daha çok hani bir ortak ruh da gerekiyor diye düşünüyorum ben. Partnerle mutfakta.
Ne gibi?
Ne gibi? Şimdi mesela diyelim ki çok çok özel bir tarif var, formül var. Sadece size özel, size münhasır. Böyle kokusu çıldırtıyor sizi, başınızı döndürüyor, deliriyorsunuz yani. Daha nasıl ballandırayım yani? Sizi bir araya getiren partnerinizle, sizi siz yapan, sizi böyle bir ekip yapan, kimsenin bilmediği bir tarif.
İşte bu lezzeti, bu tarifi yakalarsanız birbirinize ayrılmaz bir takım, bir partner olursunuz.
Bravo.
Ayrılınıyor ama. Konuşamadım, ayrılınıyor. Günün sonunda kaçıp gidiyor. Kaç yaşında koca adam ne diyeceksin gel diye? Ha?
Biz yakalamıştık o tadı.
Yakalandı o tat, halbuki yakalandı. Ben yakalanmadı mı diyorum.
Cancığım şu tuzu bir verir misin?
Yakalandı o tat. Alsana tuz işte.
Değil hayat.
Ben
Hayatım mı dedi? Hayatım mı diyor? Çok hayatı tuz istiyor.
aksini ben iddia etmiyorum ki yani.
Hayatının hayatı diyor.
Ya ben aksini mi iddia? Yakalanmıştı o tat tamam ama işte insan bazen gitmek durumunda kalıyor. Gidiyor yani insan.
Neden gidiyor giden?
O gidenin de hayalleri vardı hocam, anlatabiliyor muyum? Hocam anlatabiliyor muyum? Çok sevmişti diyorum yani.
Mutfağa mı?
Mutfağı hocam, mutfağı tabii ki mutfağı. Başka ne olabilir? Konumuz mutfak, evet.
Niye gidiyor çok seviyorsa?
Ha? Sor hocam. Sor neden gidiyor? Suratına suratına sor bakalım ne diyecek?
Ya sen bir de soruyor musun? Lafım size değil hocam, şefim. Yanlış anlamayın yani. Hani o ikisini bir araya getiren ikisi için çok özel bir formül, tarif vardı dedik ya.
Evet.
İşte o öteki partner, sen git o formülü, o tarifi git böyle sanki ben hiç uyarmamışım gibi, hiç böyle arkadaşı gibi söylememişim gibi sen git onu böyle başka restoran aşçısına ver, öyle ver.
Diğerinden habersiz.
Diğerinden habersiz, aynen öyle. O işte herkesten gizledikleri o büyülü tarif öyle el alemin elinde geziyor o formül sonra. Olacak iş mi?
Ayrıca aynısı olmadı ki tarifin.
Sanem limonu uzatır mısın tatlım?
O şekilde aynısı olmadı. Aynısı olsa belki tamam ama.
Tatlısı bak delikanlı limon istiyor. Limon ver delikanlıya, mantar verdim.
İşte herkes partneriyle ilgilensin.
Yahu bir önemi var mı? Yani formül verildi mi? Verildi. Büyü bozuldu mu? Bozuldu. İhanet var mı ortada? Var. O formül diyorum sadece onlara ait, ikisine ait diyorum. Onları bir araya getiren formüldü. Öyle düşünün önemini yani.
Cancığım maydanozları ince ince doğruyoruz.
Çok araya giriyorsun.
Bir düşüneyim.
Düşünme, hemen cevap ver ama. Kendi tarafından bakma sadece.
Affedilmez gerçekten de.
Kendini düşünüyorsun. Kendini düşünüyorsun burada o şey. Acaba neden verildi o parfüm? Hiç düşündünüz mü mesela? Neden verildi o parfüm? Ama yok, dinlemek diye bir şey yok ya. Hemen, hemen yaftalanıyor, hemen suçlanıyor insan. Bu kadar da olmaz artık. Şu soğan kadar kıymetim kalmadı benim.
Siz ağlıyor musunuz?
Soğandan ağlıyorum ben. Affedilmeyecek bir gözyaşı.
Siz daha önceden aşçı mıydınız?
Aşıktık.
Aşıktık biz.
Aşçıydık. Aşçı, aş.
Arkadaşımız aşçı. Aşık arkadaşımızla.
Bu hikaye zaten başka aşçıların hikayesi.
Anladım. Bence budalalık etmiş o başka aşçılar ayrılmakla.
Hı hı. Ben arkadaşıma iletirim.
Ben de buradan çıkınca ararım, söylerim.
Bir tarifi kaptırdılar diye ilerideki birçok tariflerden mahrum kaldılar şapşallar. Biz bunlardan da mahrum kalacağız. Göremeyeceğiz bunları da demek ki.
Sen de ortalığı karıştır karıştır.
Bilgece sözler tabii ki, bilgece sözler.
Evet arkadaşlar. İsterseniz sebzelerimizi pişirmeye başlayalım hep beraber.
Oh, çekil kenara.
Sanemciğim hazır mı her şey?
Hazır perişan oldum ben burada. Soğandan.
Ya bu kız senden ne istedi sadece? Bir tık anlayış istedi değil mi? Biraz anlayış istedi. Hadi git. Sen de git. O da gitsin. Hepiniz gidin, tamam mı? Hepiniz.
O zaman önlük. Çünkü bugün çok şıksın. Üstün başın kirlenmesin. Bunu takalım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, süper.
Doğru değil mi?
Aynen öyle. Çok güzel. Kesmeye devam. Soğanlarım burada. Şimdi bunu da birazcık lezzetlendireceğiz.
İnsan hoca diyesi geliyor.
Evet değil mi ya? Öyle bir öğretim.
Çok iyi ya, çok iyi.
İyice lezzetlendirdik o lezzeti.
Çok şahane.
Tamam. Bundan sonrasını sen yapabilirsin herhalde.
Tabii tabii ben de ya.
Tamam. Bırakıyorum.
Domatesleri de atarız şimdi.
Atın içine de.
Hiç senden ateş çıkmadı ama. Çevir çevir.
Bir dakika, bu çok yanıyor şu an.
Ne oldu böyle? He?
Tamam dur bir dakika, bir sakin.
Tamam tamam yanıyoruz. Ay ben o tavayı atacağım. Nefes al. Nefes al, benimle kal. Zıpla şöyle zıpla.
Lütfen bana dokunma, lütfen bana bir dokunma ya.
Gerçekten çok özür diliyorum.
Benden hiç özür falan dileme Sanem. Hatta mümkünse benim çevremden uzak dur. Mümkünse.
Polen seni bırakmamı ister misin? Ne?
Çok yanlış anladı beni.
Yok yok, beni Yiğit bırakacak, emin ol.
Neyse boş ver. İstersen bir gün benim evde mutfak pratiği yaparız.
Ha?
Ablan gidiyor. Ablana biraz sahip çık. Oyalanacağına burada. Benim evde derken.
Benim evde diyor.
Benim evde derken yani.
Benim evde diyor işte.
Ne demek istiyor bu?
Benim evden bahsetti, benim ev diyor. Kendi evinde yani.
Bu ne samimiyet iki günde? Sen bu Yiğit'in evine gittin mi?
Bu ne demek ya? Bu nasıl bir soru? Sen ayrıca bana hangi hakla karışıyorsun?
Arkadaşın olarak o kolay soru. Onu geç. Arkadaşın olarak.
Ben bu yemeği daha önce sana yapmıştım, hatırlıyor musun Can?
Ya ne alakası var şimdi?
Arkadaşın olarak.
Sanem sen bu adamın evine gittin mi gitmedin mi? Bana doğru söyle, cevap ver.
İyice saçmalıyorsun artık Can ya. Ne dediğinin farkında mısın? O hiç kimsenin gelmediği dediğin o dağ evine kimleri soktun acaba sen? Polen girdi çıktı, başkası girdi çıktı. Cirit attı kadınlar oradan. Tuzluğu uzatır mısın lütfen hayatım?
Sanem bizim ciddi bir şekilde konuşmamız lazım.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Ayrıca vaktim de yok.
Var, konuşacağız, gel ben.
Hayır, hiçbir yere gelmiyorum ben ya. Hiçbir yere gelmiyorum. Buradan ayrı ayrı çıkacağız. Ben taksiyle gideceğim buradan, tamam mı? Yıllar sonra bastonumla Beni kesemezsin. Şu an beni düşüremezsin bir saniye. Yıllar sonra bastonumla karşılaştığımızda ben aynı kokuyu sıkıyor olacağım. Göreceksin, elini titreyecek, böyle bir şeyler olacak. Bastonum kırılacak. Lütfen İngiltere prensesinin peşinden gider misin? Onun gönlünü alır mısın? Git onun gönlünü al.
Seni mi dinleyeceğim? Çok fazla konuşuyorsun.
Can ne yapıyorsun şu anda?
Kafaya dikkat!
Anlamadım.
Veremiyorum. Tersten mi görüyorum insanları? Can lütfen bırakır mısın beni?
Kafaya dikkat et.
Can! Can bırak dedim.
Ne yapıyor öyle o?
Bayağı aldı götürüyor şu an.
Can seni insan haklarına şikayet edeceğim. Seni insan... Ya Can bırak dedim. Can ne yaptın anne?
Dur bakayım.
Can! Can şu anda yaptığın terbiyesiz. Aç şu kapıyı.
Ya çocuk kilidi var debelenme boşuna.
Can beni hiçbir yere götüremezsin.
Ben seni öyle bir götürürüm ki.
Hadi tamam indirir misin artık beni?
Ya tam bitti derken ya şu an iklim değişti, mevsim değişti, senin lakırdın değişmedi. Dinlenip dinlenip beni indir diyorsun yani. Şunu bir değiştir tamam yeter artık anladım ya. Tam böyle bitti diyorum. Bir daha, bir daha.
Tamam indir beni arabadan şimdi indir.
İndirmeyeceğim. Böyle adam gibi sakince konuşabileceğimiz bir yere gidelim. İndireceğim ama şu an değil.
İndir beni.
Hayır.
İndir beni.
Hayır.
Biraz hızlansana bak uzaklaşıyorlar bizden.
Elimden geleni yapıyorum Polen.
Allah'ım ya ben inanamıyorum. Ya Can nasıl böyle bir şey yapabilir? Hala inanamıyorum gerçekten ya.
Adama bak ya. Gündüz vakti insan kaçırıyor resmen. Ya Sanem'e bir şey yaparsa?
Ya saçmalama Yiğit. Ya Can tabii ki de öyle biri değil.
Hani hala onu savunuyorsun ya, inanılır gibi değil.
Ay, delireceğim.
Neredeler hani?
Önümüzdelerdi şimdi.
Ya yoklar işte, görmüyor musun?
Hay Allah'ım delireceğim ya. Bilmiyorum şuradan bir yerden girmişlerdir herhalde.
Tam nereye gidiyoruz bari onu söyle.
Ya gidince görürsün.
Bak sen beni sahipsiz sandın ha. Telefonumu geri verir misin?
Yok sana telefon falan yok.
Ablamı arayacağım, ona haber vereceğim. Senin neler yaptığını bir bir anlatacağım ablama. Benim arkamda Aydın ailesi var. Benim arkamda koskoca bir mahalle var. Farkında bile değilsin.
Ya sen aileyi, mahalleyi, ülkeyi falan niye karıştırıyorsun ki? Bu mevzu bizim aramızdaki bir mevzu. Biz bunu güzelce iki yetişkin gibi konuşacağız, halledeceğiz, çözeceğiz yani.
Benim seninle halledecek hiçbir şeyim kalmadı Can.
Ha senin benimle derdin yok yani. Ben her şeyi yanlış anlamışım.
Yo yo. Benim seninle derdim çok da.
E çoksa işte konuşacağız.
Konuşmayacağız.
Konuşacağız.
Konuşmayacağız.
Konuşacağız. Bu böyle uzar gider yani. Konuşacağız, konuşmayacağız, konuşacağız. Yoruyorsun kendini şu an.
Konuşmayacağız.
Açmıyor işte.
Sanem de açmıyor.
Ay şaka gibi ya. Tamam. Ben Emre'yi arıyorum. Emre elbet biliyordur onların nerede olduğunu.
Ara, hemen ara, yoksa ben polisi arayacağım.
Tamam dur. Hadi Emre aç telefonu hadi.
Hayır ben senden özür diledim. Telafi etmeye çalışacağım dedim. İlişkimizi gözden geçirelim. Her şeyi yeniden başlayalım dedim. Sen kabul etmedin sen. Bir de üstüne üstlük o uzun bacaklı Polin'i getirdin buraya.
Ben getirmedim. Ben niye getireyim ya?
Tamam kadın dört dörtlük olmuş olabilir. Bu nasıl oluyor? Çok fantastik bir dünya ama neyse tamam inandım. Ben zaten bunların hepsini kabul ettim. Dedim ki kendime yeni bir hayat kuracağım dedim. Yeni bir yol haritası belirledim. Can Divit'in hoşuna gitmedi bu durum. Böyle bir şey olsun istemedi. Beni patates çuvalı gibi arabanın içine attı. Neymiş efendim? Konuşacakmış. Çünkü konuşmak istemiş benimle.
E fena mı yapmışım? Bak baya baya senin konuşacak şeylerin varmış. Şu an konuşuyorsun sen.
Ay o ne demek şimdi?
Konuşmayacağız dedin ya, konuşmayacağım dedin ya, sen şu an bayağı konuşuyorsun işte, onu diyorum.
Ama ben seninle defalarca kez konuşmak istedim, sen kabul etmedin. Şimdi senin canın istiyor, ben seninle konuşmak istemiyorum.
Konuşuyorsun ama bak şu an işte konuşuyorsun şu an.
Ha demek öyle.
Evet de.
Anladım. Tamam ben anladım.
Ya demek ki konuşmamız gerekiyormuş diyorum ben, bir şey demiyorum ki. Aynı şey diyoruz aslında. Ben sana diyorum ki demek ki konuşmamız gerekiyormuş diyorum. Sen ikisi ayrı şeyler. Sen bunları niye çarpıtıyorsun ki? Bunu inada bindirmenin ne alemi var yani? Sen istediğinde biz konuşmadık. Şimdi konuşuyoruz. Demek ki şimdi konuşmamızın vakti gelmiş yani. Ayrıca sen istediğinde de konuştuk bu arada yani. Ben sana hislerimi ifade ettim. Açık açık söyledim, anlattım. Dedim ki aklım gidik, kafam karışık, kalbim kırık, bunları söyledim sana. Ben de durum bu dedim. Sen ne yaptın? Gittin Yiğit önüne attın ya kendini. Olacak şey mi ya? Bak bir de inkar bile edemiyorsun yani, o kadar yani. Resmen Yiğit'le benim sinirlerimi bozmak için sen işbirliği yapıyorsun ya. Şu an olacak şey değil ya. Bravo Sanem, sen hiçbir şey söyleme. Tenezzül bile etme. Öyle put gibi sus pus otur. Bravo Sanem. Bravo, sen inatçıysan ben daha inatçıyım. Ben. Yaşar Usta ben. Ben daha inatçıyım.